Hello, kanalıma hoş geldiniz. Okullar 2 gün tatil yaşasın. Anne, günaydın. <laughs> Bakın bu kadar kar var. Gerçi yağıyor biraz ama. Nasıl bir uykum var biliyor musunuz? Üstüm giyindim ama çok uykum var. Yüzümü yıkayayım şimdi. Of, mis gibi oldum. Hayır. Uf, hava çok soğuk. Sular da buz gibi. Hazırım artık. Hava biraz kar yağıyor ya, hava biraz kötü. Şimdi probiyotiğimi içeceğim. Ay nasıl kar yağdırın. Annem sen karda mı kaldın çocuk? Islanmış hep. Bayağı güzel yağıyor hala. Peki bana bir sorun çıkıp da kar oynadım mı diye. Oynamadım çünkü hava çok soğuk. Şimdi yemek yiyeceğim. Kedim hala uyuyor. Ben dünya kedi, kedi olarak gelmeliymişim. Evet, şimdi şeye gidiyoruz. Markete gideceğiz. Havaya bakın, çok güzel. Asıl kar bugün yağacakmış. Markete gideceğiz, alışveriş yapacağız. Babaannem ilaçları var, onları alacağız. Sonra da eve döneceğiz. Güneş açtı. Cesur. Anne. Oğlum ne istiyorsun benden? Bak o havlıyor mu? Git. Basma ayağıma. Bak. Yapma git. Ne istiyorsun? Bak, bak, nasıl ne istiyorsun? Bizim köpekler onlar.
Hı? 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 Bir de utanmadan bana böyle. Küçük kızım da geldi. Atlama. Atlanma. Güzel kızım benim. Şimdi şuradaki boş yere girdi. Islandı hep. <laughs> Markete giriyoruz. <laughs> Tamam hadi. Evet geldik şimdi bakacağız. Şöyle şimdi Migros'tan çıktık. Orada istediğim çikolatayı bulamadım. Ahmet dergi aldı bir tane. Oralarda çekmedim çünkü bazen kızıyorlar markette. Kasanın yanındaydı çünkü. Şimdi gidiyoruz başka markete. Bu minik eve almışlar. Pardon market eve ne ya? Oo, hamile galiba. Güzel. Çıktık nasıl yağıyor görüyor musunuz? Ay bayağı yağıyor. Halime bakar mısınız? Şu hale bak. Ahmet neredesin? <laughs> Gel. Arkadaşlar şimdi A101'e geldik. Bunları buldum. Bunları alıyorum. Bakar mısınız? Ne güzel yani. Neyse geldik şimdi eve. Evet biz dışarıdan geldik. Yanaklarım dondu. Biz gelirken çektiğim gibi eve yürürken daha da bir kararttı. Şimdi dışarıdan bir şeyler aldık. Şimdi buraya bir çekmece yapacağız. Abur cubur çekmecesi. Bakın, bu çekmeceyi abur cubur çekmecesi yapacağız. Şuraya koyalım. Ben burayı boşaltayım geleyim. Evet, şimdi ben öncelikle çekmeceyi boşalttım. Fakat şöyle orada aldıklarımı hemen göstermeyeceğim için burada aldıklarımı göstereyim birkaç tanesi. Böyle beşli Milka Oreo'lardan aldım. Ondan sonra ay bunu çok seviyorum. Böyle çilekli jelibon aldım. Ondan sonra böyle bir cips aldım. Burada mahsur kalacağımızı düşündüğüm için biraz fazla şey aldım. Böyle bir tane daha cips aldım. Çünkü arkadaşlar kar çok doldu. Hani araba çıkmazsa mecbur burada kalacağız. Bir tane daha çilekli Milka aldım. Ne aldım? Bir tane böyle acılı kraker aldım. Bunu patatesliymiş. Patates merak ettiğim için aldım. Ondan sonra böyle bir çay aldım. Ne bu? Mistik. Mistik diye bir çay. Ve süt ekleyerek içiliyormuş. Çaya olan aşkımı birazdan göreceksiniz. Değişik çaylara çok büyük bir aşkım var. O yüzden bunu deneyeceğim ve yaklaşık neredeyse 0,3 kaloriymiş. 0,3 kaloriliymiş. Ve doğal şekerliymiş. Bilmiyoruz, bakacağız. Karışık bitki çayı yazıyor. Seviyorum çayları ben. Böyle kocaman bir Haribo daha aldım. Parti boy. İçinde bir sürü Haribo'lar var. Başka da Twix aldım. Mars aldım. Ondan sonra Kekstra aldım.
Şey aldım. Söyleyin ismini. Cheetos aldım. Böyle küçük çikolata aldım. Aldım şeyler. Neyse yerleştirelim hadi. Benim böyle boş bir kutu buldum. Ve gerçi boş değil, ben boşalttım. Şimdi buna küçük çikolatalarımı koyayım. Sonra bir de şöyle içinden bir sürü jelibon çıktı. Bunları yerleştireyim. Çok kola çıktı içinden. Kola en sevdiğim. Bu limonu içmiyorum. Şuraya şunu koyayım buraya. Şunu buraya dizeyim. Ondan sonra şu. Şimdi ben bunu aldım. Bakın çaylarıma. Bir tanesi böyle. Kayısılı. Ondan sonra güçlü hisset çayı var. Ondan sonra ada çayı var. Bu ne? Bu da ananaslı Hindistan cevizli. Bu ne? Açay ve ananaslı. Sonra burada da var. Bu neyliymiş? Vitaminliymiş. Ama ne bu? Karışık meyveliymiş. Böyle ben genel olarak çayları çok seviyorum. Bunu içeceğim. Çok merak ettim bunu. Evet, şimdi ikinci gündeyiz. İkinci güne geçtik. Dün kapatmayı unutmuşum işte. Buraya yerleştirdim. Yemek yedim. Ondan sonra yattım zaten. Bu da bu seferki şeftalili ve çaylıymış. Dünkü narlı ve çilekliydi herhalde. Tadını biliyor musunuz? Ice gibi. Kar nasıl arttı dışarıda. Şimdi üstüme de yemek demişim. Evet, şimdi amcamın arabasını temizlemeye oradan da markete gideceğiz. Evet, şimdi çıktık. Ve hava o kadar soğuk ki size anlatamam. <laughs> Araba çıkmadığı için çöpü sırtında götürmek zorunda. Koş Pars. Anne. Çocuklarım benim, dur. <laughs> Pafudak. Anne. Anne. Hadi gidiyoruz, gelin.
Ya at ama şöyle bak, orta koltuğun ortasında bir delik vardır.
İz vardı. Burada yok, iz de yok. Benim botlarını giydim. Buraya kadar ama. Bakar mısınız yaptığım ize? Çok yoruldum. Az kaldı. Az kaldı. Artık ayaklarımı hissetmiyorum. Arabasına bakın, kaybolmuş. Düşmüyor oğlum. Ahmet abla. Düşmüyor mu çocuk ya? Ahmet git. Ahmet.
Biliyor musunuz? Telefon ıslandı. Şunun içinde. Tatlılığına bakın. Gel. Gel. Gel annem sen dondun mu soğuktan gel. Gel sen, gel sen. Allah'ım Allah'ım. Tipe bak. Annem sen donarsın burada soğuktan. Babacık kar kadar zaten. Anne gel. Ay annem ben seni yerim gel. Gel. Kızdı bana sevdim çocuklarını diye. Oğlum bundan. Ahmet. Tiplere bak bak gel. Gel gel. Gel. Kulaklara bak kulaklara kulaklara. Akıllı kardeşim oradan inip düşecek şimdi. Mısınız yeni haribolar çıkmış. Dünya meyveleriyle. Bunlardan alacağız. Haribo'nun 100. yıl özel mükemmel jelibonu da aldık. Aşırı güzel. Bir tane de Haribo kutusu aldık. Hocam bakın şimdi bakın. Bunlar şehirde ne kadar büyük bir kardan adam yapmışlar. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Şunun büyüklüğüne bakın. İnsanlar insan kadar. Eve dönüş. İnsanlar peşinden gidiyor diye kızmıştık ona. Bakın yok buralarda. Bak bak Allah için bak nereye saklanmış bak. Kızım sen niye gidiyorsun insanlarla? Kaçıracaklar annem seni. Kaçıracaklar kızım. Nereden bulacağız seni bir daha? Gel. Gel anne. Gitme bir daha. Evet şimdi geldik. Bunu kara düşürdüğüm için açıldı. Yapacak bir şey yok. Bakalım içinden ne çıktı. İki tane bundan. İki tane rulet. Ondan sonra solucan, Star Mix, altın ayıcık ve kola. Şu kolayı Serdar'a veririm. Aynen altın ayıcık kolayı Serdar'a veririm. Bunları ben alırım diye düşünüyorum. Bunun tadı ben dayanamayıp açtım. Tadı çok güzel çünkü. Ya mor altın ayıcık yapmışlar. Bakar mısınız rengine? Çok güzel değil mi? Çok güzel tatları. Bakalım. Mor olan açaí ile turuncu frank inciri, beyaz kivi, kırmızı turna yemişi, sarı mango, yeşil de elmalı. Dur bakın. Şunların güzelliğine. Bakar mısınız renklerinin güzelliğine? Hele şu.
Mor olana bak. <laughs> Çok güzel. Bunlar da o diğer kutunun içinden çıkanlar. Ve bunların hepsini 10 TL üstüne 13 liraya aldık kutu şeklinde. Işığı kapattım çünkü arkadan çok vuruyordu. Ben de şey izleyemedim. Film. O yüzden şimdilik bir tane dizi var, onu izleyeceğiz. Peri Palas'ta Gece Yarısı diye. Çok merak ediyorum. İzleyememiştim. Onu izleyeceğiz, sonra ders çalışacağız. Evet, izlemek için hazırım. Arkadaşlar şu an 3. bölümdeyim. Çok yoruldum. Dışarıda kar fırtınası başladı. Umarım okullar pazartesi ve salı tatil olur. Of, 3. bölümdeyim. Güzel gidiyor. Yani çok heyecanlı değil ama şu an Halit'ten nefret ediyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada dışarısı da böyle bayağı yağıyor kar. Arkadaşlar şu an bitirdim ve şoktayım. Halit'le Esra'nın ayrılmasına falan geçtim. Farklı dönemlerin insan olmasına falan geçtim. O sonu ne zaman geliyormuş ikinci sezon? Gelemiyor mu ya? Ay inanmıyorum şu an, çok merak ediyorum. Ah. Sonra böyle böyle kaldım. Nasıl ya falan diye. Neyse şimdi yemek yiyelim. Bakar mısınız nereye kadar gelmiş kar? Şuna bakın. Ay, ayağı yağdı. Hala da yağıyor. Ben şimdi dışarı çıktım. Ay şu hale bakın. Her yer kar. Ay! <laughs> Ay yapışıyordum yere. Şuna bakar mısınız? Şimdi keçilere bakmaya gidiyoruz. Çok soğuk. Biz buraya geldiğimizden beri ben buranın yerini ilk kez karla dolu bir şekilde görüyorum yani. Burası hep çamur olduğu için hiç kar olmuyordu. Ama şuraya bakın, her yer kar dolu. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bakın. <laughs> Gerçekten ben burayı ilk kez karla dolu görüyorum. Bakın şimdi bakın buraya. Oo. <laughs> Mama kaplarını bulamıyoruz. Arıyoruz böyle. Bir tane şuradan çıktı. Şimdi yem yerken içine girmiş.
Ah buldum.
Onu biliyorum ben az önce tekrar.
Ha.
Bir tane o sırada bir tane daha olacak. O önüne bak. Dikkat et.
Aha buldum.
Heh, tamam.
<laughs> Şuna bak.
Bu sabah düşün, sabah ben bunu buldum. Öğlen yani.
Ha.
Bak dolmuş yine.
Çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar soğuğun en güzel yanı bunu karda yakalayabiliyorsunuz. <laughs> Mamaya gidecek hali yok. <laughs> Bak işte şimdi bunları dışarı çıkarttık. Kızıma bakın. Oh çok soğuk. İşlerim. Oğlum. Oğlum. Üşüdün mü? Efoş. Isırma elimi. Yağız. Ahıra geldik. Burnuma da bu arada kedi cam aldı. Çok acıyor. Belki sabahtan beri görmüşsünüzdür ama dışarı falan çıkacağız diye krem sürmedim. Şimdi keçilere mama vermeye geldik. Biraz çok uyumlu giymemiş miyim ya? Böyle mavi, kırmızı. Bu soğuklarda buralarda beklemiş keçileri benim çocuğum. Annesini burnunu yerim senin. Çocuğum musun sen? Ha? Ne olmuş? Oh, ağzına kurban senin. Çocuğun kulakları donmuş be. Kulakları donmuş. Tipe bak. Tipini yerim senin. Senin o ayaklarını yerim. Gel buraya. Munyu munyu mu. Çok mu tatlısın sen? Çok mu tatlısın? Maşallah benim. Annesin prenses çok aç ya. Kızım çok mu açsın?
Hep aç.
<laughs> Anneciğim çıkma dışarı.
Hep.
Gel.
Dur bura.
<laughs>
Bir de şirinlik yapıverelim. Ondan sonra bir de dişlerini gösteriverim bir de.
Mercan'a bak bak nasıl ısırıyor bak. Kızım.
Çok seviyorum seni kız. Seni çok seviyorum.
Mercan'a başını başı.
Bunlar bir ara bir de şey kafası koymuşlar Nagihan.
Ne?
Köpek kafası mı ne ama şey.
Evet arkadaşlar bu yeni geldi. Kristal kuvars diş. Burada daha bir sürü mevcut. <laughs> Şuna bakın bildiğin. Evet biz şimdi geldik.
Dışarısı o kadar soğuk size anlatamam. Deminden beri ellerimi salonda ısıttım. Ondan sonra gittim sobanın kenarında ısıttım. Ondan sonra ancak ellerimi yıkayabildim. Ellerim böyle donmuştu soğuktan. Çok soğuk. Burnum falan dondu. Burnum üstünde krem bile donmuştu. Neyse buralarımda çok acıyor. Bayağı burnum şişti. Acıyor yani bayağı kedim yüzünden oldu. Uf. Neyse videomun sonuna geldik. Ya 2 gündür biraz ders çalışacağım, ders çalışacağım diyorum. Hep işte bir film izledim. Bir tanesinde dışarı gittik geldik derken hep yoruluyorum. Hele hele karda dışarı çıktığınızda gerçekten çok yoruluyorsunuz. Bir de bizim ayağımızdaki botlar işte su geçirmesin, sıcak tutsun falan diye bayağı bir ağırlar. Karda yürümek de çok zor. Ne kadar kısa mesafede yürüsek de işte orada keçilere bakmak etmekti falan zor. Gerçi annem yapıyordu onları. Siz gene giderken yoruluyorsunuz. Yani çok bir şey yapamadık ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.